آمين بحرمة حبيبك الأمين. أما بعد، فالأول الله، والآخر الله، والظاهر الله، والباطن الله. فمن كان في قلبه الله فمعينه في الدارين الله، فمن كان في قلبه غير الله فخصمه في الدارين الله. لا إله إلا الله هو الحق الملك المبين، محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. قال الله تعالى في كتابه الكريم، استعيذ بالله: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم. Aziz müminler, muhterem Müslümanlar, mübarek üç ayların feyiz ve bereketi içinde Şaban-ı Şerif'in de bugün ikinci gününde, bu aziz mübarek Cuma gününde ezan-ı Muhammedi okunana kadar Allahu Azimüşşan'ın ezeli ve ebedi kelamı, kitabı olan Kur'an'dan, Kur'an-ı Hakim'den, Kur'an-ı Kerim'den, Kur'an-ı Mübin'den biraz evvel okumuş olduğum ayet-i kerimeyi huzurunuza arz etmek suretiyle zamanımızı değerlendirmeye çalışacağız. Ceddine rahmet. Ayet-i kerime gördüğünüz gibi Ya eyyühen nas hitabıyla başlıyor. Ey bütün insanlar! Böyle başladığı zaman Ya eyyühen nas şeklinde hitab-ı ilahiyle karşılaştığınız zaman anlamış olacağız ki <clears throat> Cenab-ı Hak bütün dünya insanlarına hitap ediyor.
Zira itikadımız, inancımız şu ki, yine hepimiz tereddütsüz iman etmiş bulunuyoruz ki, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem yeryüzündeki bütün insanlara gönderilmiş bir peygamberdir. Ve ma erselnake illa kâffeten linnâsi beşîren ve nezîrâ. Senedimiz bu ayet-i kerimedir. Ne demek kâffeten linnâs? İnsanların tamamına, umumuna. Kâffe, tamamı demek yani. Bütün hepsine kafi, hepsine şamil. Yeryüzünde şu anda kaç milyar insan varsa, ya eyyühen nasu ayeti hepsine hitap ediyor mu, etmiyor mu? Ediyor. Bu kadar geniş, bu kadar şumullü, bu kadar yaygın. Ey bütün insanlar! E bütün insanlar duyuyor, dinliyor mu? Yani şu ayeti ben burada okuyorum da bütün dünya insanları duyup dinleyebiliyor mu? Hayır. Bütün dünyaya Allah'ın hitabını, kelamını, kitabını götürecek, taşıyacak, yayacak olan insanlar kimlerdir? Siz söyleyin. Müslümanlardır kardeşim. Müslümanlar yayacak. Allah Celle Celaluhu Müslümanları sadece Müslüman olmakla değil, İslam'ı yaymakla da mükellef tutmuş mudur, tutmamış mıdır? Niye bunları anlamıyoruz? Yani Müslüman olmakla işin bitmediğini, İslam'ı bütün imkanlarımızı, kuvvetlerimizi, cihazlarımızı, maddi ve manevi varlıklarımızı kullanarak İslam'ı bütün dünya insanlarına yaymakla mükellef olduğumuzun da şuurunda, bilincinde olmamız lazım. Mekke-i Mükerreme'de İslam'a iman eden, Kur'an'a iman eden, Allah ve Resulüne iman eden ilk Müslümanlarda bu şuur ve bu anlayış muhteşemdi, mükemmeldi.
Bunu şuradan anlıyoruz. Mekke-i Mükerreme'de hepinizin bildiği ve çoğunuzun da gidip gördüğü gibi Mescid-i Haram var. Mescid-i Haram. Mescid-i Haram'ın ortasında ne var? Kabe-i Muazzama var. Siyah örtüyle örtünmüş olan Kabe-i Muazzama var. Bu Kabe-i Muazzama ne? İnne evvele beytin vudi'a linnâsi lellezî bi Bekke'te mübâreken. Allahu Teala'nın adına, namına, şanına, ona ibadet etmek maksadıyla Hazreti Adem Aleyhisselam'ın temelini attığı ilk bina hangi binadır siz söyleyin? Kâbetullah'tır. Kabe, Kabe. O Kabe'nin bulunduğu mescidin tamamına da Mescid-i Haram tabir ediliyor. Kur'an'da böyle geçiyor. Ve çok değerli, yeryüzünde ilk ibadet edilen yer olması sebebiyle çok kıdemli, çok öncelikli bir, çok şerefli bir mekan olduğu için Allah'ın Resulü buyurmuş ki, Mescid-i Haram'da bir rekat namaz kılan bir Müslümana dünyanın öbür taraflarındaki camilerde yüz bin rekat namaz kılanın sevabı veriliyor. Başka camilerde yüz bin rekat kıldığın zaman Mescid-i Haram'da kıldığın bir rekata eş oluyor. Bir rekat başka camide yüz bin rekat. Ne kadar büyük kar, ne kadar büyük kazanç. Ama Müslümanlar, işte şu noktayı anlatmamız lazım cemaat-i müslimine. Orada zemzem var. Mescid-i Haram'ın içinde zemzem, mucizeyle takviye edilmiş muhteşem, mübarek bir su. Ama bu kadar bereketli, bir rekatına yüz bin rekat sevap verilen bir mescitte, bakın görün, sahabe-i kiramın hiçbirisini orada göremezsiniz. Ashab-ı kiram bir rekat namaza Mescid-i Haram'da yüz bin rekat namaz sevabı veriliyor diye bütün gün Mescid-i Haram'da namaz kılmaya kalmamışlar, orada bulunmamışlar, orada oturmamışlar, orada kalmamışlar. Mekke-i Mükerreme'yi karış karış gezdim, bir tane sahabe mezarı yok.
Ashab-ı kiramdan bir tek kişinin mezarı yok Mekke'de. Niye orada oturmamışlar? Mübarekler otursaydınız ya, bir rekat namaza yüz bin rekat namaz sevabı, oturun, yiyin hurmayı, için zemzemi, kılın namazı, gidin cennete. Ama öyle değil. Vallahi öyle değil. Mekke-i Mükerreme'de bir tek sahabe mezarı yok ama Mekke-i Mükerreme'ye on bin kilometre mesafede bulunan İstanbul'da kırk sekiz tane sahabe mezarı var. Eba Eyyub el-Ensari nedir? Radıyallahu teala anhül bari. doksan altı yaşında Mekke'den, Medine'den kalkıp Halid bin Eba Eyyub el-Ensari İstanbul'a gelmiş mi, gelmemiş mi? Ya mübarek ne işin var senin İstanbul'da ya? Bir rekat namaza yüz bin rekat namaz sevabı veriliyor. Yaşında geçmiş, otursana Kabe'nin dibinde. Bizim insanlarımız böyle düşünüyor. Oh ne ala, bir rekata yüz bin rekat sevap, iç zemzemi, ye hurmayı, yat aşağı, git cennete. İşte böyle değil Müslümanlar. Bizim işimiz yanlış, bizim anlayışımız yanlış. Mekke'de kalmamışlardır. Doya doya vallahi zemzem içememişlerdir. Şehitlik şerbeti içmekten zemzem içmeye vakit bulamamışlardır. Bir milyar ton zemzem şehidin bir kanına bedel olabilir mi? Siz söyleyin. Olamaz. Terazinin gözüne bir milyar metreküp zemzem koyun, öbür gözüne de bir damla şehidin kanını koyun, vallahi çeker aşağı alır. Ne zemzemi be? Eğer bizim gibi düşünselerdi, ashab-ı kiramı diyorum, en mübarek yer diye, en sevaplı, en kazançlı yer diye Mekke'den çıkmasalardı, Mescid-i Haram'dan çıkmasalardı, seccadeden başlarını kaldırmasalardı, İslam yeryüzüne yayılır mıydı, yayılmaz mıydı? Siz söyleyin. Yayılmazdı. Onlar Mekke'den dünyaya taşmışlar, biz de dünyadan koşup koşup Mekke'ye gidiyoruz. İslam yayılması lazım. İslam'ın yayılması için önündeki engellerin kaldırılması lazım. Allah'ın dini İslam, yeryüzünün bütün insanlarına hitap ederken, yeryüzünde bugün altı milyar insan varken, altı milyar insanın beş milyarı, dört buçuk milyarı küfürdeyken, sen rahat Mekke'de zemzem içemezsin. Hani yeryüzüne İslam hakim mi?
Çin dediğimiz kıtaya, Japonya'ya, Avrupa'ya, Asya'ya İslam hakim mi? Daha nasıl gönül huzuruyla zemzem içiyorsun? Hani yeryüzünün insanları umumuna, tamamına gelen İslam onlara ulaştı mı? Onlara ulaştırılabildi mi? Hani yeryüzünün insanları akın akın cehenneme giderken, sen de bunları seyrederken tek başına nasıl haz duyuyorsun, nasıl lezzet alıyorsun? Sahabe-i kiram başkalarının, başka insanların, Müslüman olanlardan başka Müslüman olmayan bütün insanların hidayetine çalışmışlardır. Esas fazilet oradadır. Nitekim Muaz İbni Cebel'e hitaben Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz aynen şöyle buyuruyor. Ya Muazu, ey güzel Muaz radıyallahu anh, ne büyük sahabi, ne tatlı sahabi Muaz İbni Cebel, ne güzel sahabi, Allah Resulü'nün dostu. Ey Muaz diyor Allah'ın Resulü, لَاَنْ يَهْدِيَ اللّٰهُ بِكَ رَجُلًا hayrun leke mimma tala'at aleyhi şemsü. Ey Muaz, senin gayretinle, senin emri bil marufunla, senin davetinle, senin gayretinle bir kafirin Müslüman olmasının sevabı, değeri, kıymeti hayrun leke, senin için daha hayırlıdır. Mimma talaat aleyhi şemsü, güneş ışıklarının yayıldığı, üzerinde güneşin göründüğü bütün arazilerin, emlakin, arsaların, toprakların, dünyanın tamamı senin olmaktan daha hayırlıdır. Bütün dünyayı mı tercih edersin, bir kişinin Müslüman olmasının sevabını mı tercih edersin diye sorulsa, Peygamber o bir kişinin hidayetine sebep olmanın sevabı vallahi dünyadan daha önemlidir diyor. Ne kadar karlı yatırım görüyor musun? Ey Müslüman, bak üç ayların içindesin. Acaba bir programın var mı? Bir program. Program yapacaksın. Üç aylar Recep, Şaban, Ramazan içerisinde namaz kılmayan üç kişiyi